Me down slowly.
जिसके आने से मुकम्मल।
Desteğinizi göstermek adına beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer eğitimlerimiz için takipte kalın. Teşekkürler. Squid Game benzeri, yarışması ve bulmacası bol dokuz iyi tavsiye. Ben de bugün sizlere, izleyip beğendiğim ve Squid Game dizisini izlerken direkt olarak aklıma gelen birkaç Squid Game benzeri dizi ve film önerisi hazırladım. Eğer S G'yi izlediyseniz ve benzer yapımlar arıyorsanız birazdan göreceğiniz bu tavsiyelere mutlaka bir şans verin derim. Hadi, bu arada çok fazla bu tarzda film var. Bunlar sadece benim aralarından seç. Eğer bu videoyu beğenirseniz ve devamını isterseniz ikincisini de çekebilirim. Daha fazla uzatmayalım ve filmlere. Ve I M D B puanı da şuraya ya da şuraya bir yere koyacağım, oradan bilgileri edinebilirsiniz. Ben sadece sizlere filmin isminden ve hikayesinden bahsedeceğim. Squid Game benzeri, yarışması ve bulmacası bol dokuz iyi tavsiye. birinci. Squid Game benzeri bir şeyler arayanlar için ilk tavsiyem. Escape Room, iki bin on dokuz film I M D B altı Nisan on. Nokta. Film, rastgele seçilen altı farklı kişinin bir araya gelmesinden sonra çeşitli bulmacaları çözerek birbirinden farklı ortamlardaki ilginç oyunları oynayarak ilerlemelerini konu alıyor. Filmi izleyenlerin yorumları ve dahası için aşağıdaki butona tıklayabilirsiniz. İkinci. Sıradaki tavsiyem ise bir dizi ve Squid Game ile büyük benzerlikler taşıyor. Alice in Borderland, iki bin yirmi. I M D B yedi Temmuz on. Bu dizi ise bu listede Squid Game'in en çok benzediği yapım. Tokyo'da geçen dizimiz, birkaç gencin eğlenirken birden kendilerini bomboş bir şehirde bulmalarından sonra yaşananları konu alıyor. Üçüncü. Seçilmiş kişilerin oyunlar oynayarak mücadeleler verdiği bir diğer tavsiyem ise Fermat's Room, iki bin yedi I M D B altı Temmuz on. Bu filmimiz ise birbirini tanımayan dört başarılı matematikçinin bir davet sonrası gittikleri yerde yaşananları konu alıyor. Dördüncü. The Belko Experiment, filmi ise bir sonraki tavsiyem iki bin on altı. I M D B altmış bir bölü on. Listemizdeki en kanlı ve vurdulu kırdılı tavsiye ise bu. Büyük bir ofis düşünün, içinde bir sürü insanlar var. Fakat birden bazı olaylar gerçekleşiyor ve birden ortalık savaş yerine dönüşüyor. Farklı bir deneyim tatmak istiyorsanız bu filme bir şans verin derim. Beşinci. Sınav Exam, iki bin dokuz. I M D B altmış sekiz bölü on. Bu tek mekanlı filmde ise bir grup insan, bir salon içerisinde bazı gizemleri çözmek için çabalıyor.
Gerilimi giderek artan ve size anlık olarak farklı farklı senaryolar yazdırıp hepsini de tek tek çöpe attıran bir film. Bir şans verin dediklerimden. altıncı. Bu tavsiyem ise diğer hepsinden farklı olarak daha çarpıcı ve daha gerçek bir yapım. Novaya Zemlya, iki bin sekiz. I M D B altmış yedi bölü on. Bu film ise gerçekten rahatsız edici bir Rus filmi. Fakat bu izlenmez anlamına gelmiyor tabi. Müebbet yiyen suçlu sayısı artınca hapishanelerde yer kalmıyor ve suçluları bir adaya bırakıyorlar. İşte filmimiz de bu çılgın hayatta kalma savaşını konu alıyor. yedinci. Çember, Circle, iki bin on beş I M D B altı bölü on. Bu film ise beklentinizi düşük tutarak izlemeniz gereken yapımlardan. Filmimiz, gözlerini aynı yerde açan birbirini hiç tanımayan bir grup insanın yaşadıklarını konu alıyor. Fikir olarak bakıldığında kayda değer bir yapım izleyeceğinizi söyleyebilirim fakat başta da dediğim gibi beklentinizi minimuma indirin derim. sekizinci. El Metodo iki bin beş. I M D B yedi Şubat on. Bu İspanyol filmi ise, iş görüşmesine gelen bir grup farklı insanın diğerlerinin arasından sıyrılabilmesi için uygulanan bazı zekice yöntemleri konu alıyor. Pek bilinmeyen bir yapım bu. Bir şans verin derim. dokuzuncu. Ve son olarak da tabi, El Hoyo, yani diğer adıyla, Platform, iki bin on dokuz. I M D B yedi bölü on. Ve hayatta kalma mücadelesi ve farklı, çılgın mekanlardaki insanlar denince listeye bu nefis yapımı almasam olmazdı tabi. Eğer hala ve hala bu filmi izlemediyseniz, mutlaka ilk fırsatta bir şans verin derim. Mesajı kendisinden büyük olan bu film, mutlaka sizi bir şekilde yakalayacaktır. Bonus. Küp. bin dokuz yüz doksan yedi. I M D B yetmiş iki bölü on. Küp serisi de özellikle bulmacalar ve hayatta kalma konularında bu listeye alınabilir. Hala izlemediyseniz kaçırmayın.